Evet, Amasya'dan merhabalar sevgili silah sever dostlar. Şimdi sizler için çekeceğimiz tüfeğimiz Castello Arms'ın biraz önce yumurta kasasını çektik. Onu da şuradan hemen alıp göstereyim size. Şöyle. Bu onun yuvarlak kasası. Bu da onun yine mod 101 takoz kasası veyahut da barak kasası. Bunların farkı şu kasanın üstündeki bu parçayla şuradaki yuvarlaklık. Başka bir farkı yok. Elimdeki tüfek 75 santim namlulu 4+1 Magnum bir tüfek. Yani 60'dan 76 mm'ye kadar olan fişeklerin hepsini atar. Üzerinde 8 mm'lik bir şerit mevcut. Şeridin ucunda da pirinç arpacık var. Gövdesi 7076 T6 sertleştirilmiş alüminyum ve dış yüzeyinin yarısı mat, yarısı da parlak boyayla boyanmış. Namlusu yine yarı parlak mat siyah boyayla, yarı parlak boyayla boyanmış. Namlu içi beyaz sert kromlu. Tüfek yaklaşık olarak 2 kilo 900 ila 3 kilo 50 arasında gelir diye tahmin ediyoruz. Yine plastik bir tetik tertibatına sahip. Vernikli Türk tipi ceviz ağacından yapılmış dipçik ve el kundağına sahip. Doldururken şu parçayı şuradan fişeğe bastık. Fişek çağırma düğmesi çağırdı, bıraktı. Bu diğerlerinden bir tık evet, bu da bu şekilde bir tüfek. Bu tüfekler üstten icra yaylı değil, önden icra yaylı tüfekler diye geçer. Gazlı sistem bir tüfek. Hafif olduğu için hızlı yüzlemesi kolay. Tetikte 550 ila 600 belki 700 gram arasında hafif bir tetiğe sahip. Dediğimiz gibi birisi 61 namlu, birisi 71 namlu. Bunu domuz, bıldırcın, üvey, kek, yani kekliğin ilk dönemlerinde olur. Bu da tüm avlarda olabilir arkadaşlar. Yani tüfek 66 ve 71 namlu tüfekleri bütün avlarda kullanabilirsiniz. Bu tüfeklerle ilgili yorum yaparak ulaşabilirsiniz. Amasya'dan saygılar, sevgiler.